Tamamdır. Savaş Bey'e iletiyorum.
Evet, nedir durum?
Azizlerin emniyetteki sorgusu devam ediyormuş. Ben bu işten kıllandım. Bu İlhan kesin ötecek, adımızı verecek.
Versin. Ne olacak ki?
Polis bizi de alır.
Alsın. Ne olacak ki?
İyi de Behram da ellerinde. O da sizin adınızı verebilir.
Behram'ı öldüremedim, evet. O aklımda kaldı.
Bence biz de voltaya çıksak iyi olur.
Olmaz. Abimi bırakamam. Hem ona bir sürprizim de var.
Ne işimiz var burada?
Asıl benim sana bazı sorularım var. Şimdi bir adam düşün. Gündüz vakti sergideki herkesi rehin alıyor ve oradan yırtıyor.
Maraşlı.
Evet, kızın birinin başına silah dayayıp oradan çıkarıyor. Polisler de peşlerinden. Derken Behram'ı paketliyorlar. Maraşlı yine oralarda bir yerlerde tahminimce.
Evet.
Derken emniyete gidiyor. Oradan da elini kolunu sallayarak çıkıyor. Sence de garip değil mi?
Çok garip.
Bence bu araştırmaya değer.
Bir şey içer misiniz?
Bir çayını içeriz.
Çay demlemedim. Şimdi yarım saat sürer.
Kahve olsun.
Kahve içmem.
Soda.
Olur.
Sodadan nefret ederim Suat. Sen iç. Var mı bir havadis?
Bu senin adam sandığın gibi sıradan birisi değil.
O kadarını ben de anladım. Polise mi çalışıyor? Kim bu kız? Güzelmiş.
İstihbaratta çalışıyor. Adı da Hilal.
İstihbarata mı?
Kim bu arkadaş?
Takılma sen, devam et.
Kız öyle istihbaratta çalışıyor. Adam da ona çalışıyor.
Adam istihbaratçı diyorsun yani.
Belki. Belki de sadece elemanıdır.
İstihbaratçı mı? Yok artık.
Bak sen kısa pantolonla gezerken ben bu işleri yapıyordum.
Ben hiç kısa pantolonla gezmedim.
Savaş, bu adamı yanında gezdirme. Başına iş açarsın.
Anlat. Başka?
Başka, başka bir şey yok. Adam tehlikeli. Adam derin. Ona göre.
Anlayacağız.
Bunu saymıyorum.
Yine geliriz.
Ya bunu saymıyorum.
Anladım. Espri yapıyorum. Diyet yapmayı hiç düşünmedin mi?
İki sene önce aynı anda gluteni, şekeri, kırmızı eti, karbonhidratı ve alkolü bıraktım.
Bir işe yaramadı mı?
Hayatımın en kötü yirmi dakikasıydı.
Görüşürüz.
Savaş, yanındaki herifi sevmedim.